Check this out.
Hepinize merhaba arkadaşlar. CRJR Challange Boom kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte Modlu Survival'ın ilk bölümüyle karşınızdayım. Ve başlayalım. Bakalım ne olacak. Tom ne işe yarayacak? Neyse. Ne la bu? Bayağı yün buradan elde edebiliriz aslında. Şurada da chest var. Chest açalım. Güzel, elmas balta çıktı. Oha, 64 tane ladin odunu mu çıkar lan bu chest'ten? Neyse. <laughs> Bu da bir modun hilesi. Şöyle hemen. Böyle hepsini birden. Tabi üstler daha, altlar daha hilelidir. Buna evet düşürdük. Güzel. Evet, hepsini şuraya atalım. Bu arada şuraya da biraz sonra gireriz. Şimdi biraz odun kasalım. Ama nasıl dana? Asla bağırma lan. İlla keseceğiz bunları. Kaçma la bir de. Gelin de. Nerede? Ha, şurası. İşime yarayacak ya ama neyse dursun. Direkt giriyorum. Giriyorum o zaman. Padişah var lan. Şu kapıya bak. Neyse. Çalardım ama neyse. Biz hırsız değiliz. Kimmiş? Satıcıyım ya. Paşa dedi. Paşa dedi. Niye vurulmuyor buna? Aa, bir şey satıyor. Vay anam. Ne satıyor? Oha, pişmiş aslan eti satıyor.
Bir dakika. Bana ne lazım? Meşe odunu lazım. Onun için bir hemen çevirelim şuradan. Güzel. Hemen şunu alalım. O zaman ben gidip bir biraz odun kasalım. Ben geri geleceğim ha. Tamam mı? Elleyemeyeceğim diyor bize. Terbiyesiz ya. Türkçe konuşmayı öğrendi geliyor. Terbiyesiz tavuk ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bundan ne yapılıyor? Yapabiliriz aslında da. İhtiyacımız yok. Ben hemen bir çok iyi. <laughs> Yok ya. Şey birbirine yakın olanları. Hah, şöyle. Şu ikisini. Ondan sonra şunları kesiyorum. Küm. Bu arada şunları da yaprak, bunları da şu fidanları da ne olarak kullanacaktık? Yakacak, evet. Fırın yaparız. Fırına, evet. Lazım olur fırını yakarken. Bu arada şunları da alalım da et kasarız. Bu arada bir crafting table yapalım. Crafting. Güzel. Oluyor mudur? Kılıç yapıyormuş sadece. Kazma oluyor mu? Sadece kılıç mı oluyor, bir de kafalık? Yok aman. Terbiyesiz. Şu arada alalım da çalmasına. Şu elmas kazma çıkması iyi oldu aslında bizim için. İyi bir kar elde ettik. Yani 2 saat elimizde kırmak yerine elmas kazmayla hemen kırıyoruz. Güzel. Tamam. 20 tane et yeter ya. Evet. Abi kırılmadı ya.
Sikeceğim şimdi, tövbe yarabbim resulallah. Hah. Abi lag. PS ne düşük ya? Oh, Allah Allah. <clears throat> Affedersiniz. Dışarıdan inşallah dışarıdaki ses gelmiyordur. Mikrofon işe yarıyordur. Mikrofonla kulaklık inşallah işe yarıyordur. <clears throat> Ama şimdi var ya. Bu ne saçmalık ya. Allah Allah. <laughs> Dümdüz. Bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like zorunlu değildir bu arada. İsteyenler atmayabilir. Hemen şuradan. Şunu alacaktım vallahi kazıklanıyordum. Emir sen ne yapmışsın ya? Aa, şu arada şunu alak ya. Evet güzel. Ne alalım? Bunu alalım. Başka? Gerisi iron balta. Neyse. Gerisi lazım olmaz. Aynen. Hadi sana da iyi günler. Emi bay bay. Şu iki olsun. Ha ha. Çift taraflı. Dur dışarıda göstereyim. Bu Twitch yayını ya. Bilerek mi bastık arkadaşım? Heh, orada göstereyim. Evet. Sağ sol sağ sol. Bu arada şunlar. Aha ha ha. Unutuyordum. Ha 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 ne ya?
Güzel. Aklıma fikirler geliyor. Orada bir yerlerde koyun gördüm ben. Haritada. Şurada. Bak evet şurada. Bu arada. Hah. Sen de error ver. Güzel. Tam ileride. Koyun sürüsü var bu arada, yatak yapacağız. Yapacak kız. Bak şunu hemen öldürelim.